Solingen ve Sivas'ın yirminci yılında barış ve dayanışma için Emek Şenliği'nde buluşuyoruz. DİDF tüm emekçileri ırkçılığa, ayrımcılığa, savaşlara karşı barış, demokrasi ve dayanışma için birlikte güçlüyüz şiarıyla düzenlediği Emek Şenliği'ne çağırıyor. Zengin kültürel programda Erkan Oğur, İsmail Hakkı Demircioğlu, Mikail Aslan, Cemil Koçgiri, Erdal Bayrakoğlu, Grup Bandista, Yasemen ve Deniz, Makedonya Halk Dansları Topluluğu, Bochum Emek Korosu sahne alıyor. Konuşmacılar Emek Partisi Genel Başkanı Selma Gürkan, B D P Hakkari Milletvekili Adil Zozani, Ver-di Sendikası Genel Başkanı Frank Bsirske, Sol Parti'den Oskar Lafontaine, Sol Parti Milletvekili Sevim Dağdelen, DİDF Genel Başkanı Özlem Alev Demirel. Tarih bir Haziran Cumartesi saat on altı. Yer Grugahalle Norbertstrasse kırk beş yüz otuz bir Essen. DİDF tüm emekçileri emek şenliğine davet ediyor, coşku ve dayanışmayı büyütmeye çağırıyor.